Günaydın, kahve yapıyoruz. <laughs> Ben genelde böyle bodoslama giriyorum arkadaşlar. Kuzenime de anlatayım ne yaptığımı.
Tarz bir şeydi.
Artık çok krolaştım. <laughs>
Şunu bir dolduralım.
Arkadaşlar kuzenim en son İngilizce videomu izlemiş. Dedim ki çok krolaştım artık. O eski benden eser yok.
Kuzenin şu an su deposunu doldurmaya çalışıyor.
<laughs> Yardıma ihtiyacın var mı? Güzel bir kahve makinemiz var neyse ki. Happy.
Aynen.
Arkadaşlar biz aşırı cozy bir gün geçiriyoruz. O yüzden size çok yer yok burada. Bir şey diyeceğim. Bu hala çalışıyor. Neyse. Çekeceğim ya bir şeyler. Ama biraz keyfime bakayım.
Arkadaşlar hava kötü olduğu için dışarı çıkmadım zaten. Ve evde çok mutluyum. Bakın. Nargilelerimiz ve kahvelerimiz ve bir sürü daha şey. Ve bir sürü snack. Yani gidebileceğimiz bütün kafelerden daha iyi bir ortam ya benim için. Benim için. Alkol de tüketmiyorum ya artık. Ve evde bebişimiz uyuyor. <laughs> O yüzden biraz sessiz oluyorum. Yarın Tayvan'a gidiyorum. Çok heyecanlı.
Olay mahallesi.
Çıkmış.
Yani katillerin geldiği araba da beyaz araba. Bu illaki senin araban mı yani? Arada birbirinizi kaybettiniz mi?
Fraser. Ne haber? Diyor. Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Yani
Zehrom'la markete gidiyoruz ama evden çıkmamamızın bir sebebi var değil mi? <laughs>
ya geldik
Let's go. Yağmur da bekletiyor bize. Larımızı çekelim. Şu an Tarabya'dayız. <laughs>
atıştırmalık. Ben bunun adını Negro diye biliyordum.
Eskiden Negro'ydu, sonra mahkeme kararıyla değiştirdiler derim.
Ha.
Bence şimdi Tayvan'a götürmek için, oradaki arkadaşıma götürmek için Türk atıştırmalıkları alacağız. Ee, seçeceğiz beraber. Ya onun neresi Türk? Bu, bu olmaz, bunu geç. <laughs> Probis bence olur.
Evet. Aa.
Bu güzel.
<laughs>
Ev değil. Mesela şunu ben seviyorum.
Evet, bu güzel. Bunlar hep böyle tavuk gofret.
Bence net alayım bir tane.
Net al.
Aa, bir tane Dido var bence. Bu da benzer. Başka? Oh. Şimdi bu krakerleri almak istiyorum ama valizde paramparça un ufak olabilirler. Daha böyle kolay taşınabilir. Kutulu mutulu bir şey alalım.
Pizzanın şu şey, pizza krakerin bu hali var. Bundan götürebilirsin.
Bu lezzetli aslında değil mi?
Hı, evet.
Şunlar da değişikleri çıkmış. Okey, şunu alalım. Araba almaya karar verdik. Alışveriş arabası. Ya ben de çok kötü görünüyorum ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu anda böyle bir moddayız.
O buranın ön caddesi var. O caddeden bir altta bizim evimiz var. Kamuoyu yine bizim programımızda duymuştu. Daha sonra işin içine e, ünlü bir aile girince diğer medya kuruluşları da olayı e, haber haline getirmişti ama günlerce o ailenin adını çünkü ben özellikle vermemiştim. E, yaklaşık bir ay boyunca Münevver Karabulut'un
Banyoda bu güzel ışıkta hiçbir şey çekmediğim için bir tık pişmanım. Ama her şey çok iyi gidiyordu. Yani hiç kamerayı açmak istemedim. Çok keyiften. Gitme vakti geldi.
Ama maalesef Tayvan'a kadar beraber gitmeyeceğiz. Yolun sadece bir beş dakikasını beraber <laughs> gideceğiz.
Ne yazık ki.
Olsun.
Hacı Osman'a kadar <laughs> neye baktığını göstereyim dedim ama neyse. Şimdi arkadaşlar İstanbul'da bu müthiş hafta sonunun sonuna geldik. Kuzenlerimle evde dinlendiğim, Tayvan seyahati <laughs> öncesi uzun uzun sohbetler ettiğimiz, yemek yapıp yediğimiz, nargile içtiğimiz çok güzel dinlendirici bir hafta sonu geçirdim. Şimdi havalimanına gidiyorum. Size bu videoyu kapatmak için bir bye bye demek istedim. İnsanlar bana baktı. Olur öyle şeyler. Şimdi arkadaşlar on bir saatlik uçuşuma doğru gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Uzun uçuşlar her zaman böyle bir macera oluyor. Zaten Tayvan komple bir macera olacak da uçuş kısmı da beni heyecanlandırıyor. Dünyanın öbür ucuna gidiyor olmak falan. Farklı bir gezegene gidiyor gibi hissediyorum. Ee, o yüzden çok keyifliyim ve çok heyecanlıyım. Sizi Tayvan'da göreceğim. Yani sonraki vlogumu Tayvan'dan çekerim muhtemelen. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.